Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mega kutu açacağız. Ondan sonra aslan dansçısı Brock'u alacağız. Bu küçük hesabım. Alacağız. Ne çıktı? Bir şey var orada. Aa, Crow verdi! Arkadaşlar, Crow çıktı! Arkadaşlar, Crow çıktı! Arkadaşlar, oha! Arkadaşlar, Crow çıktı, daha enderler yok. Arkadaşlar. Ekran fotosu alacağım. Bu değil. Kam- Arkadaşlar Crow çıktı. Neyse, alamadım. Sonra alırım. Arkadaşlar. Ç- ç- O çıktı mı bana? Çıktı mı o? Gerçek mi bu? Arkadaşlar, bakın, daha süper enderler yok. Crow nasıl çıktı abi? Açıklayın bana. Açıklamak zorundasınız. Açıklayacaksın. Açıkla abi, bana ne? Bana ne? Nasıl çıktı? Oha! bin sekiz yüz yetmiş üç kupada. İki bin olacağım.